Merhaba, ben Demet Varoğlu. Sizinle çeşitlilik ve kapsayıcılık üzerine konuşmak istiyorum. Çeşitlilik kavramından başlayalım. Çeşitlilik ne? Aslında e, geçenlerde bir e, jüri toplantısında e, kişilerden biri çeşitlilik zaten aslında kültürel çeşitlilik değil mi dedi. Evet, kültürel çeşitlilik ama çeşitlilikten biz sadece kültürel çeşitliliği anlamamak durumunda değiliz. Cinsiyet, yaş, ırk, eğitim düzeyi, meslek, yaşam biçimi, bu gibi alanlardaki aslında farklılıklarımızı ortaya koyan bir kavram çeşitlilik. Ya da sosyal kimlik farklılıklarımız üzerinden de bunu konuşabiliriz. Ancak yıllardır yapılan çalışmalar bize gösteriyor ki farklılıklara korkuyla, düşmanlıkla bakmak, baskılamaya çalışmak, gönül kırmak şirketlere başarı getirmiyor. Başarıyı yakalayan şirketlerde gördüğümüz şey şu oluyor. İnsanların sosyal kimlik farklılıkları, bireysel farklılıkları aslında fikir zenginlikleri getiriyor. Dolayısıyla bu anlayışla e, ilerleyen kuruluşlar başarıyı yakalayabiliyorlar. Dolayısıyla gerek bireyin, gerek iş yerinin gördüğü zararların bilincinde olarak bizim ayrımcılık kültüründen uzaklaşmak ve daha kapsayıcı olmayı başarmak üzerine çalışmalar yapmamız gerekiyor. Ve bunları yapmak, yani kültürleri dönüştürmek zannettiğimiz kadar zor değil. Zaman alıyor ama doğru yönde ilerlemek her zaman mümkün. Yeter ki bunu sağlayabilecek uygulamalara geçelim.